Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Lancelot oynuyoruz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Karşıda global dört fanny varmış arkadaşlar. Türk mükemmel. Ee, umarım bir olur. Kardeşimiz. Chat'te yazdılar da oradan gördüm. Şunu al bakayım. yedi denizin küçüğünü ver. Buraya hasarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi Fanny nerede? Onu bilmiyorum artık, hiç falan bakmadım. W atmayacağım o yüzden. Bunu düz vuruşlarla alalım arkadaşlar. Tamam mı? Sonra da çıkarız böyle. Altta uğraşmayacağım. Kaplumbağa var. Neyse erkenden görüş verseydi. Gerçi beni görmüştür. O yüzden çıkmıştır. Anlamıştır yani. Direkt yukarıya çıkıyorum. Ormanı alacağım. Fanny burada olabilir. Burada mısın lan? Yok. Al burayı düz vuruşlarla. Aman diyeyim, orada fightlamayın. Orada kazanırlar. Lapuları falan da var. Güçlüler yani. Team fightları. Tamam. Ben bir maviyi alayım. Tamam mı? dört oldu kanka adam. Kaplumbağaya nasıl oynayacağız şimdi? Dur bakalım. Oynayacağım ben. Bir kişi çıkartırsak eğer ki. Tamam geldim. Oynayabiliriz kanka. Neyi bekliyoruz acaba? Ha? Mükemmel. O da düştü. Nice. Şöyle oynayın ya. Komut dinleyin. Ee, keyfimize bakalım. Evet. Al kaplumbağayı. Avcı darbesiyle başlayalım arkadaşlar. İkinci baltasını da sonra çıkarım. Fanny'nin ready var mı? Yok. Alalım abi. Gank attıysa bize karşılığında buff'ını almış olalım ama gelmeden. Seri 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 seri. Şöyle son da alırsam alamadık, bize kalmadı. Smite de yoktu. Kanka burası lost bu arada. Haberiniz olsun. Güzelsin. Tamam. Bu da düştü. Bence worth ya. Bizde kalmadı da üç tane asist oynuyoruz. Bizde kalsaydı daha iyi olurdu. Evet. Hemen dön buraları. Al kardeşim. Avcı darbesini önerdim. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra da aşağıya geçiyoruz. Bir A D C'ye gank atıyoruz. Öyle değil mi? Şimdi build olarak bilmiyorum ya. Ultisi yok. Full hasar da gidebilirim. Hani olmaz değil. Onu söyleyeyim. Tank da çıkabilirim. Bence iki tane tank itemi çıksam yeterli arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu işe? Bence okey. Bir tane alacakaranlık çıkacağım büyük ihtimalle Les için. Bir tane de ölümsüzlük falan çıkarız. Ya da antik zırh. İkisinden biri. Dikkat için bir şey kasmayacağım. Yakalarsa kessin kardeşimiz. Maviyi almadan geleceğim oraya. Flash'ı var mı acaba?
Okey, tamam. Ultimiz de son anda yemedi. Adam gelmedi vurmak için. Tamam, çık oradan abi. Bir tur. Ben mavi aldıktan sonra gelsem. Oo, Lapu da gelmiş buraya. Anlıyorum. Bana ne veriyorsun ayakkabı olarak? Hani bir direnci botunu alalım. Tamam. Lan oğlum. Oynayacağım mı oynamayacağım mı? Güzel. Güzel, bu da düştü. Beni kaçtı. Şunun son vuruşunu bekliyorum. Pasifi. Tamam, ayakkabıyı al. Direkt kaplumbağaya gireceğim. Smite'ım yok ama Fanny burayı denemez. O yüzden alacağım burayı. Tamam mı film? Şöyle full stack'li alalım. Fanny yukarıda. Tamamdır. Bunu kesemeyiz ya. Uğraşmaya değmez Lapu'yu. İkinci baltasını alalım arkadaşlar. Ver. Birazcık tanki olalım. Minomuz falan da var. Ayakta tutar. Birazcık öncülük yapabilirim. Az biraz yani. Skill shot alabilirim. Tamam. Nereye gideceksin kanka? Güzel. Sen düşer misin? Düşme kankam. Birazcık vurdum. Tamamdır. Franco düştü. Ama üst lane'i nasıl tutacaksın Çu? Yetişir misin? Ben mi gideceğim? Sanırsam ben gideceğim. Kule gitmesin. O alacak onu. Smite'ım yok çünkü uğraşmadım hiç. Biliyordu. Okey. Kanka sen düşmezsin ki. Uğraşayım da seninle birazcık. Tamam, ultini aldık. Çoğu gittiği için ben burayı bir tur daha ittireceğim. Mecburum. Görüş vermek istemiyorum. Tamam, güzel. İki kişi düştü. Ben base'liyorum ya. Manam falan da yok. Evet. üç bin yedi yüz farmımız var. İdeal. Yani çok iyi değil ama ideal işte. Beatrix'in farmı ne? üç bin dokuz yüz. İyi. Fanny'nin farmı da güzel. dört bin yüz de. Lapu git kanka buradan artık daha. Allah Allah. Sabır. Adamlar orman basıyor sadece. Aldım mı lan, alamadım. Güzel. Düştü o da, mükemmel. Tamam, oynayabiliriz aslında. Mükemmelsin. De işte. Bir tane W attım, canı bir kaldı. Çok fazla can dolduruyor bu da. Çok fazla. Tamam. Evet, kaplumbağaya girdim ben. Fanny burada. Haberiniz olsun.
Fanny. Fanny kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Tamamdır. Al bunu. Mükemmel. Yenilenmeye bas. Çıkıyorum. Ee, oğlum. Ne konuşuyorsunuz lan? Haydo. Lan chat'i kapatacağım şimdi. Chat'i kapatsam da kızıyorsunuz. Konuşma yeri mi lan burası? Oyun oynuyoruz. <laughs> Evet, al burayı. Yukarı çıkacağım şimdi. Bunu da al seri. Hadi, hadi. Geç kalamayız. Geç kalamayız. İkinci de bitmedi hala. Adam akıllı farmlamadım ya. Tamam. Gel kankam. Mükemmelsin. Çıkıyorum. Direkt üstü ittireceğim. Lapuyla uğraşmayacağım. Kesemem çünkü biliyorum. O yüzden burayı açmaya bakacağım da. Gel bakayım kanka. Öldün kanka. Nereye gidiyorsun lan? Seni kesemem. Yok, kesemem. Maalesef bitmeyen savaş da alabiliriz. Önden farm alsak Fanny gelebilir. Adam mid ittiriyor. Al şunu. Tamam da neden ulti atıyorsun ki kanka? Tutun lan orayı. Tamam, güzel. Öldü bu. Mükemmel. Bu da düştü. Nice. beş bin yedi yüz farm. Onun mavisi yok kanka. Üzerindeydi. Seni gördüm. Direkt yola gelebilirim. Tamam, güzelsin. Tek attı zaten. Full hasardı. Şu mide baksanıza. Mide bakın kanki. Ben buraları alayım. Tamam mı efendim? yirmi saniye var orada. Hataya yer yok. Hataya yer yok. Şu an en büyük sıkıntı şey ya. Lapu lapu gördüğünüz üzere adam ölmüyor. Çok bozuk çar ya. Tamam, ultisi yok bunun, direkt çıkmak zorundaydım. Ultisini yememek için. Fanny kardeşimiz kesti gordu. Lord var. Al burayı. Lord var gençler. Tamam. Ultim var mıdır? Yok. Direkt gireceğim de arkası var diye şey yapmıyorum. Tamam, bunu direkt çıkartıyorum. Q'yu atacağım. Kestiniz ondan, mükemmel. Lord abi, direkt Lord. Gir Lord'a. Lapu da gelecek. Keseriz onları aslında da Minon canı az da. Benim smite'ım yok. Onu da haberini vereyim. Ama alırız herhalde. Çaldırmayız değil mi? Tamam, mükemmel. Güzel. İkimizin de hasarı güzel de Lapu şu an sabaha çalarsa kötü olurdu arkadaşlar. O biçimden. Evet. Kaliteyi oynayacağım buradan. Bekleyeceğim biraz. Görüş vermedi. Ee, direkt saldırdı lan. Ne alaka acaba?
Bak sonradan atıyor. Ölmeyeyim. Öleceğim ki ya. Of oyun. Stun yediysem atma skill'i kanka. Niye atıyorsun? Ben onun öncesinde atmıştım. O da düştü. Saldırın oraya, Lesin canı bir. Gord sende o. Şimdi arkadaşlar bence bir tane ölümsüzlük kasalım, sonra alacakaranlık zırhı kasalım. Ne diyorsunuz? Ya da ilk önce alacakaranlık zırhı kasalım, sonra ölümsüzlük. Bence daha mantıklı. Ölümsüzlük güzel olur gibime geliyor bu maç. İyi olur yani. Oyunun tam sıkışma noktası şu an. Hata yapan kaybeder. Kardeşim. Ona göre. Şimdi tekleyecek hero'ları olduğu için arkadaşlar direkt şey çıkayım diyorum, ölümsüzlük. Çünkü o şekilde adam oynayamayabilir bana. Yani oynamak istemeyebilir. Direkt geldim. Mükemmel. Zamanında attım. Sana gel bak, benim Q'mu nasıl bozabiliyorsun kanka acaba? Sırf stun yedik diye mi yani? Ayıp etme. Ne haber kanka? Lan değdiremedik. Mükemmelsin. <laughs> Oğlum Fanny'e üzüldüm lan bu arada. İyi güzel. G G herhalde. E, Lest olacak da onu da keseriz, problem değil. Al burayı. Ah be Felim. Ah be Fenim. Tamam. Bitir abi. G G. Nice. Katya'nın orada Q'm değseydi orada hem Katya hem de Les çıkartacaktım. Ama oyun bozuk olduğu için arkadaşlar bu konuda stun yedikten sonra o skill'i atıyor. Geri sarıp izleyebilirsiniz. Çok kötü bir şey. Oha oğlum, global dört Fanny, global dört Lapu Lapu. Oha, mükemmel. yüzde yirmi dokuz hasar atmışız arkadaşlar. Mükemmel bir değerdir. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalı sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Ee, Fanny'nin de eline koluna sağlık herkesin. Umarım global bir olur kardeşimiz. Ee, seviyorum global Fanny kasanları. Yani saygı duyuyorum. Zor iş. Bir de Fanny oynuyor çocuk. Anlıyor musunuz? O yüzden takdir ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyorum bir film. Trio'ya girdim. Karşı piklerde böyle Cyclops var. E, Granger, Gatot, Yu Zhong ve kimdi lan o? Alpha mı? Bakayım bir. Aynen Alpha. Ormanda da Alpha var arkadaşlar. Bu şekilde piklemişler. E, X P koridoruna doğru gank atacağım. Niye? Çünkü kaplumbağayı almak istiyorum ve kaplumbağayı almak istiyorsak da Yu Zhong'un düşmesi lazım derken eline sağlık ben hayatta. Ama bir ve bir takası olsundu. Hani sen minyonu aldıysan birazcık daha worth. Tamam, Yu Zhong'un taşı da yok. Senin de taşın yoktur büyük ihtimalle. Aynen. Şöyle yedi denizin küçüğünü önereyim. Direkt ani hasar çıkalım arkadaşlar. Ondan sonra şunu şunu yapalım. Tankiler çünkü. Tamam mı film? Adam çift buff'ını almış. Ben yeni alıyorum. Çık. Çık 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 çık. Çık. Fightlama. Yu Zhong. Geleceğim sana, az biraz bekle. Şunu alayım.
Alfa da orada olacak. Ee, bence C C. Ne dediniz bu işe? Hmm. Güzel. Nice. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gank atamayacaksanız. Ya pasifin çalışırdı. Öleceğim ya. Tamam, canım biri kaldı. Q'um değseydi en sonunda var ya, hız aldı. Kuantum yükü mü girmiş bu? Yo. Hız aldı ya arkadaşlar. O yüzden de vuramadık. Evet, kaplumbağaya girelim. Kaplumbağayı alalım. Kaplumbağayı vermek istemiyorum. Direkt büyü direnci botunu alacağım arkadaşlar. Bizimkiler hala fightlıyor. Geleceğim. Şuradan bir geçeyim de. Tamam. Ultisi var Alfa'nın. Sen düştün. Gel direkt kaplumbağaya. Kaplumbağayı alalım. Yuzong neredesin ya Yuzong? Oynama tamam mı bana kanka? Ben burada yokum. Ben burada yokum kanki. Sen gelirsen hem beni kesersin hem kaplumbağayı alırsın. Yani çıkarım da öleceğim bak şimdi. Canıma bak. İnanılmaz yani. Güzel aldık. Yenilenmeyi daha yok. Maviyi red'e alayım. Ondan sonra da aşağıya oynarız arkadaşlar. O şekilde oyunumuzu devam ettiririz. Yuzong'un ultisi yok. Buraya getirme. Tamam. Hata yaparsa girerim ama canı full. Aşağısı düştü. Kufa düşmüş daha doğrusu. Hemen aşağıya geçeceğim. Bekleyiniz efendim. Bekleyiniz, bekleyiniz, bekleyiniz. Direkt aslında yediğinizi tamamlamayacağım arkadaşlar. Zırh delmeye döneceğim. Dediğim gibi tankiler yediğiniz de iş yapar ama şey zırh delmeden sonra alacağım. Hemen almayacağım. Ver bunu da abi. Çek bunu bu tarafa. Bu Nox neden mor atıp kesmiyorsun? Adamın bir bildiği vardır kanka. Ne bileyim, Gatot falan vardır, sen yiyecektir. Bilemiyorum artık oradaki mevzuyu. Granger'a geleceğim bu arada. Oynayabilirsin. Hemen. Tamam. Güzel. Yavaş bir şekilde çıkarttık. Umarım şey yaparsın. Granger'ın da flash'ı yok. Onu da söyleyelim. Ultini açtın. Kesin onu. Yok. Canlandırma bastı. Ölmeyecek. Ben daha fazla ip atmayacağım. Mükemmelsiniz gençler. Şuradan geliyorum. Mükemmel. Bunu da kestik. Ee, hemen buraya dön. Tamam mı? Karşının mavisi var mı? Bakmadım alfanın altına. Yok değil mi? Aynen. Şunu oynarız aslında biliyor musunuz? Hmm, dur. Geri çıkacaktır birazcık. Aynen.
Gerisi sen de kanka. Güzelsin. Hemen base diyoruz. Mavimiz bitmeden önce de Granger'ı çıkarttık. Bu mükemmel oldu. Maviyi alıyoruz. Direkt ne yapıyoruz arkadaşlar? Yu Zhong oynuyoruz ki Yu Zhong düşmüş. O zaman mid'e oynuyoruz. Bir kişi daha çıkarttık. Kaplumbağaya girmek istiyorum. Ee, çıkmazsa direkt bana fokusluyorlar. Fanny kaplumbağa fight'ında çok güçsüz arkadaşlar. Yani kaplumbağayı alırken. O yüzden ilk önce bir adamların canını indirin yapabiliyorsanız. Yapamıyorsanız o adamlar girecek, siz alacaksınız. Şimdi gelen olmadığı için giriyoruz. Ama gelen var. Ormancı geliyor mu? Gelmiyor herhalde. Tamam. Yavaş yavaş oyna. Kes bunu. Sonra ne yapıyoruz? Aşağıya gitmeyelim hemen. Bir edimi falan alayım arkadaşlar. Güzelsin. Mükemmel. Bunu kesemeyeceğiz. Yenilenmeye bas. Düz vuruş hali alalım arkadaşlar. Bu bu arada şeyi söyleyeyim. Aa dur. Heh. Tamam. Oyunla alakalı bu olan şey. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Benimle alakalı değil. Onu denedim antrenmanda. Bir baktım ki atma ulti. Ulti atma. Ulti atma işte kankam. Ben zannettim ki telefondan oluyor, ısındığı için oluyor falan. Ee, benimle alakalı değilmiş arkadaşlar. Oyunla alakalı. Şimdi kaç kişi üç parmak oynuyor onu bilmiyorum da. Ee, tam üç parmağı hazırlarken bu olay yaşanıyor. Granger aşağıya ittiriyor. Benim hemen kaplumbağayı tutmam lazım. Van Van bıraktı onu. Yedi denizimiz de bitti. Güzel onu tuttum. Bir tur bekleyeceğim. Ölebilir çünkü o. O yüzden ne yapıyoruz? A D C oynuyoruz arkadaşlar. Bunu da kesiyoruz. Hemen tutan, yani Kufra birini tuttu diye hemen gitmeyeceksiniz. Adam ölecekse, barizse yani Nox olduğu için. Ona gitmedim, gittim. Granger'ı kestim yani. Ölecek adama niye gideyim ki ben? Kill manyağı bir insan değilim. Ha şey olsa, Gökkıran olsa uçarım. <laughs> Gökkıran olsa uçarım ona tabii. Benden bu kadar. Ultim yok. Güzelsin. Ben hemen base diyorum. Ee, ne çıkalım ne çıkalım ne çıkalım. Atlantis alınabilir. Ama Atlantis artık çok şey yapmıyorum açıkçası. Önermiyorum. Bence bir tane avcı arbesi çıkalım arkadaşlar. Ne deniriz bu işe? Bence hoştur. Bak yine oluyor. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bunu ben yapamam yani bu arada. Bir anda marketi açıp saliselik yani, anlıyor musunuz? Tam mesela böyle duruyorum ya arkadaşlar. Bir fight'a hazırlanıyorum. Şöyle yapıyorum. Tam o sıra oluyor arkadaşlar arada. Niye oluyor bilmiyorum. Evet. Yu Zhong. Öyle ölmeyeyim. Tam güzel. Ben çıkıyorum, onu kesemem. Bir an düşündüm de. Nox kessin. Nox'un işi ne? Tank hero'ları kesmek. Ben havada uçan Yu Zhong kesiyorum. Daha ne istiyorsunuz? Çıkalım abi oradan. Güzel tuttun lan. Gelmeye çalışıyorum.
Güzel. Base'de ne yapıyoruz? Alta geçelim arkadaşlar. Altı bir açalım. Alt koridoru. Bunlar da mı alta gidiyor? Anlamadım da. Ben alta gidiyorum gençler. Geleceğiniz mi farm için? Alıyorum ben valla.
Sadece kalplere de çıkacağım.
Evet. Buraya yaklaşın bir. Lord da burada. Dobarlanın kardeşler. Buraya vurmayacağım kuleye. Gelsinler, kesmek istiyorum. Kim gelebilir? Granger gelebilir. Bir tur bekleyeceğim. Güzel. Sen de düştün. Sen de düştün. Güzel. Lord. Hemen Lord gençler. Hemen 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 hemen. Ne çıkıyorum? Build olarak antik zırh çıkabilirim. Ölümsüzlük çıkabilirim. Ölümsüzlük daha iyi şu an. Niye? Hasarım zaten var. Ölümsüzlüğümüz bizde olsun. Ne olur? Kufra bizi kurtarabilir. Ölümsüzlük çıkasım var. Alın siz kanka, benim mavim var zaten. Duruyor. Evet. Yenilenmeye basalım. Canımız fullensin. Şimdi şöyle farm farkına bakacağım. İtemlere bakacağım. Bayağıdır bakmıyorum. Şu maviyi alırken bakalım. yedi bin yedi yüz farmımız var. Ee, karşı takımda en yüksek farmda olan altı K. Van Van çok önde sekiz bin yüz. Van Van bir tane ulti açarsa onu dodge'layacak birisi var mı? Hayır, bir Gatot dodge'layabilir ultisiyle falan. Diğerleri de menzilden çıkarsa işte. Hadi bakalım. Zonya falan yok yani. Onu demek istiyorum. Oo. Gatot bozdu orayı ya. Vurma kanka, vurma vurma, ayıp. Ben oraya giremem de şimdi. Yo, giremem.
Her tezahürat daha da parlatıyor.
Şuradaki ormanları falan alayım. Az bir şey canım dolsun. Ne kadar dolacaksa artık, Midas falan da yok ki. Giremem ki oraya. Gatot orada çok bozdu bizi ya. Ben orada devam edecektim alayına da işte. Stun yiyince. Buranın patlaması da yok. Şimdi bu lordlara pek bir şey yapamıyorsunuz açıkçası. Niye? Çünkü kule patlaması diye bir şey var arkadaşlar. Oyunlar her türlü uzuyor bu şekilde. Ne oluyor? Bizim zararımıza. Fanny var elimizde. Ben yine iş yaparım da.
Çubuklarınızı
Bait atarım falan. Uzamasın abi. Niye uzuyor?
biz olacağız.
Var mı ultim? Var. Tamam. Ölümsüzlüğüm bitti.
Sonuna kadar aç.
Güzel. Mavim yok. Aha, Van Van yarayacak şimdi, izleyin. Kes onu. Oğlum nasıl hasarın yetmiyor lan? Ne çıkmış ki bu? Oğlum adam full tank neredeyse. Anlıyorum. Benden bu kadar. Tamam. Yenilenmeye bastım. Ultim var aslında da. Bir tane stun gerekiyor sadece. Satmak istemiyorum. Gatot beni stunlayabilir diyecektim. Gatot yok.
Mükemmelsin. Tamam, ölümsüzlüğüm var. İnşallah ulti yoktur. Öldük, yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Lord'a doğuyor ama onda sıkıntı yok. O da düştü. O da düştü. Çıkamaz daha. Lord'u alalım gençler. Lord'u uzatmayalım. Toplan. Toplan toplan toplan. Mavi alacaktım da gerek yok. Ben direkt buna gireceğim. Lunox da geliyor. Bunu hemen alalım. Şu Lord mevzularını lütfen ciddiye alın arkadaşlar ya. Fanny alamıyor çünkü. Allah razı olsun Lunox. Lord aldıranların çok olsun kardeşim. <laughs> Geç mavi al. Guardian Miğfer çıkacağım bu arada arkadaşlar.
Yer ayırdım.
Antik zırh da olurdu. Midas da olurdu. Hepsi olurdu da. Ne bileyim şey Guardian Miğfer çıkasım var. Boş dururken canımız da olsun. Fight'ta azalırsa. Ben ne yapıyorum? Oyunu kazanmak istiyorsam ne yaparım? Lane ittiririm. Kazanmak istemiyorsam arkadaşlar direkt fight'a giderim. O yüzden buraya ittirdim. Oyunu kazanmak istiyorum. Evet. Lunox girdi de canı bir kalacak. Bir tane mor atsa kesemez. Base'deydi çünkü. Evet. Direkt kuleyi açacağım ben. Şunu bir aç.
Mazide kaldı. Benim adım artık.
Flash'ı yok. Flash'ı nasıl atmamış adam orada? Kestim mi kesemedim. Mükemmelsin. Vallahi kuleye vuruyorum. Güzel. Nice. Tertemiz maç. Tertemiz. Evet. Ne almışız? Ona bakalım arkadaşlar. M V P ben değilimdir. Kufra falan olabilir. Bir kere öldüm ya. Evet. Yol Nox'ta gitmiş. Güzel. yüzde yirmi hasar atmışız arkadaşlar. Kanalı sevdiyseniz abone olup videoya like atabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.